Masumlar Apartmanı'nın yeni bölümünde ortalık karışıyor. Bildiğiniz gibi Safiye yıllar sonra çocukluk aşkını karşısında görünce ne yapacağını şaşırmıştı. Safiye artık onun için süslenmeye ve değişmeye başlayacak. Ama bu onu çok tedirgin edecek ve kendisine kızmasına neden olacak. Bu arada Han, Uygar'dan kurtulduğunu zannediyor ama Uygar, Han ve ailesinin peşinde. Onların hakkındaki bütün gerçekleri araştırıp bunu bir dosya halinde İnci'ye verecek. Esra ve İnci'nin arası daha da açılacak. Esra Gülben'den şikayetçi olacak ve Gülben karakola götürülecek. İfadesi alınacak. Bunun üzerine Safiye Gülben'e büyük tepki gösterecek. Gülben kendisinden nefret etmeye başlayacak. Esat'ı kaybettiğini anlayacak ve bu aile içinde büyük bir krize yol açacak. Gülben'in ilginç tavırları İnci ve Han'a da yansıyacak. Han, Gülben'in yaşadıklarından Esat'ı sorumlu tutacak. Han'la Esat'ın arası açılacak. Han sinirlerine hakim olamayıp İnci ile kavga etmeye, ona bağırmaya başlayacak. Bu da İnci ve Han arasındaki ilk büyük kırılmaya neden olacak. Gülben en sonunda akıl hastanesine yatırılacak ve tedavi görmeye başlayacak. Onunla birlikte diğer aile üyeleri de psikiyatrik destek almaya ve yavaş yavaş düzelmeye başlayacaklar. Sizce Han ideal bir erkek mi? Takıntıları göz ardı edilebilir mi? Düşüncelerinizi aşağıya yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.